Aynı kişiye yazılmadı bunca şiir. Kimi nefretimdi, kimi hasretim. Kiminin gözleri yemyeşildi, kiminin kömür karası, kiminin bu yürekte hatırası. Bir kişiye yazılmadı bunca şiir. Gönlüm nehir oldu aktı, kimi yaktı yıktı, ortaya bu şiirler çıktı. Aynı kişiyi anlatmadı bu mısralar. Aynı kişiye feda edilmedi uykular. Kimisi yalancı, kimisi kalbimden silemediğim acı. Kimisinden kaldı yürekte derin bir sancı. Aynı kişiye yazılmadı bunca şiir. Kimi hasreti yaşattı, kimi ihaneti tanıttı, kimi güldürdü, kimi ağlattı. Hep aynı kişiyi anlatmadı bu şiirler. Kiminde yalan oldu verilen sözler, kiminde yollara baktı durdu gözler. Kimi unutulmaz öykü, bıraktı bu yürekte sevda denen yükü. Hepsi farklı birbirinden bir bir, aynı kişiye yazılmadı bunca şiir.